Herkese merhaba ve günaydın. Öncelikle hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Video başlamadan önce videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sabah annemle inekleri saldık. Ama ben geri döndüm. Köy geçirmedim onları. Çünkü biliyorsunuz ki dün ineklerin yarısından fazlası yoktu. Ve yarısını bulduk. Hala yarısı yok. Ve babam o diğer yarısına bakmak için gündüz gözüyle köy gedine falan bakmak gitti. Ve damla kalacak. Ben hem damları küreceğim hem de bizimkilere elimden geldiği kadar kahvaltı mahvaltı bir şeyler hazırlamaya çalışacağım. Ondan sonra işte zobayı yakacağım. Zobayı yaktıktan sonra da bizim aslan parçalarına yal yapacağım arkadaşlar. Öyle işte, ben şimdi burada kapatayım. Köye gidince tekrardan açarım. Hadi bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar ben şimdi eve geldim. Önce bir zobayı yakacağım. Zoba yanınca da işte gideceğim, damları küreceğim tutaşanana kadar. Damları küreyip geldikten sonra da köpeklerin yanını falan koyacağım. Köpeklerin yanını koyduktan sonra da işte bizimkilere ufak elimden geldiğince kahvaltı mahvaltı bir şeyler yapmaya çalışacağım galiba. Şöyle. Yanar mı ki bu böyle bir tek kozakla ya? Çırada mı kozak ki? Şöyle. İnşallah yana. Yana herhalde ya. Yanacak gibi duruyor ama belli de olmaz. Zobayı yaktık. Şimdi şu yal tenekesine bir bakan bakalım. Her zamanki gibi boş. Dibini götürmüşler. Şimdi ben bu yal tenekesine kepek unu koyacağım. Kepek unu koyacağım da annem kepek ununu nereye koydu? Su mu ki o? Her tarafa yıktık götürdük. Bakalım bakalım bu mu? Karahisar İzmir'in unu. Halen şu ya. Neymiş o? Evet bu bu.
Evet arkadaşlar, ben şimdi bunun içine iki buçuk tas attım. Ee, ama hemen yapmayacağım çünkü daha zoba sıcak değil. Ben şimdi damları küremek için, ben zaten damları küreyip gelene kadar sobada ısınır. Gelince de yalı yaparız. Yalı yaptıktan sonra da kahvaltı hazırlarız. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, ben şimdi damı küredim geldim. Şimdi bir menemen yapayım diyorum. Zaten çok fazla da yemek yapma bilmiyorum. Yapabildiğim tek şey bu. Hadi bakalım, ben bunları hızlı bir şekilde kesem arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunları kestim. Şimdi şu tavanın içine biraz yağ atıp sonra da bunları dökeceğim. Ama e, videoyu biraz durdurmam lazım. Çünkü şu anda telefon yağ tenekesinin üstünde. Ben şunun üstüne yağ atayım, sonra hadi bir daha açarım. Arkadaşlar şimdi yağımızı falan da koyduk. Şöyle sobanın üstüne bırakacağım ben bunu. Bunlar kızarırken ben de yalı halledeceğim. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi şu melemeni biraz karıştırayım. Sonra yalın icabına bakacağım. O orada kızarken ben de şu yalı yavaş yavaş halletmeye başlayayım. Şimdi bunun içine şöyle sıcak suyu dolduracağım ben. Bunun sopası vardı.
Arkadaşlar bu yal şimdi oldu. Ee, ben bunu kaldıracağım, şeye koyacağım. Bu dışarı. Arkadaşlar domatesler biraz daha erisin. İçine iki tane de yumurta atacağım ben bunu. Oh mis. Daha çay da yapmadık. Çayı da yaparız ya. Zaten kettle'da suyu kaynatıyorum. Üstüne kaktırıyorum suyu. Bence oldu bu ya. Tamam. Arkadaşlar yumurtaları da getirdim. Bunlar köy yumurtası değil. Yani bir tavuğumuz olmadığı için. Daha önce vardı tavuğumuz. Yani sansar hiçbirini koymadı. Biz de bir daha tavuk almadık zaten. Ama en kısa zamanda şu virüs geçsin. beş on tane alacağım tavuk ya. Böyle yumurtanın kolisi bayağı bir pahalılaşmış. O yüzden her şeyi kendin yapacaksın ya. Şöyle. İnşallah bu da güzel olur da. Annemle babama rezil olmam. Şöyle azıcık da tuz atalım buna biz. Şöyle. Bence bu melemen tamam. Bunu şimdi alalım. Şöyle. Şuraya koyalım. Üstüne de kapak kapatam da bu şerefsiz kediler gelip de yemez. Şimdi kapak kapak.
Şunu kapatalım. Şimdi geldi sıra çaya. Çay suyunu koyamam hemen ben. Şöyle şunu alalım. Bunun içine. Arkadaşlar eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bizimkiler de ben Tekirdağ'dayken arıtma falan taktırmışlar. Sanki çok gerek var da. Köyümüzün suları temiz. Ama gene de arıtma taktırmışlar. Şöyle bunu koyayım ben. Şöyle bastım ben. Şimdi bir de patates kızartacağım ben. Bir tek menemen ne olmaz. Şöyle. Patates de hazır alıyoruz çünkü patateslerimiz de bittiği için İnşallah en kısa sürede çıkar şu patateslerimiz de. Yeter herhalde. Menemen de var ya. Şu ıprığı da sonra doldururuz ya. Şöyle koyayım da. Bunun tavası hangisiydi? Şunu alalım. Az bir şey pişireceğiz. Bunun için şunu alalım. Arkadaşlar ben şimdi şu patatesleri falan yıkayayım güzel. Sonra hemen soyup doğrama işlemine geçeyim. Şunu şöyle yıkayayım da. Arkadaşlar şu patatesleri güzel bir şekilde yıkayayım. Yıkadıktan sonra da hemen soyayım. Çünkü bizimkiler her an gelebilir. Onlar gelmeden e, şu işi halletmem lazım. Şöyle. Dur bakalım şöyle.
Evet arkadaşlar, patatesleri de soydum. Şimdi sudan geçireceğim ben bunları hızlı bir şekilde. Hadi bakalım. Şimdi bunları da yıkadım. Ee, şimdi de doğrayacağım. Hemen hızlı bir şekilde kesem. Ondan sonra işimize bakalım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, başlıyorum. Hızlı bir şekilde hemen bitireyim. Arkadaşlar şimdi ben bu patatesleri doğradım. Ee, bir daha yıkayacağım. Şöyle bunun içine koyacağım. Evet arkadaşlar, patateslerimizi bir daha yıkadık kestikten sonra. Ee, şimdi şu tavanın içindeki yağın biraz kızarması için zobanın üstüne koyacağım. Ama zobada da odun kalmamış ya. Vallahi billahi patoz gibi uyutuyor odunları ya. Şu odunu atayım da. Beş tane odun atalım. Şöyle koyayım. Şimdi şöyle koyayım da. Ben patatesleri doğrarken kettle'ın suyu aslında kaynamıştı. Ama unuttum gittim. Tekrar bastım düğmesine. Şöyle patateslerimiz de hazır. Kanal iyice yemek programına döndü arkadaş. Ne yapalım? Bazen böyle olacak. Babam dünkü olmayan ineklere bakmaya gitti. E, annem de şeyde, köy gediğinde, çalda. E kim kalıyor geriye? Ben kalıyorum. E şimdi kadın yorulmuş gelmiş. Şimdi bir de kahvaltıyla mı uğraşsın? İyi bakalım arkadaşlar. Bu yağ kızarana kadar ben bir sigara içen. Yağ kızarmaya başladı mı tekrardan açarım kamerayı. Haydi bakalım. Arkadaşlar çay suyu da kaynadı. Şunu da şöyle alalım.
Arkadaşlar yağ kızarmaya başladı. Şimdi şu patatesleri atam yavaş yavaş. Arkadaşlar patatesler biraz kızarmaya başlayınca tekrardan videoyu açarım. Hem de ben bu sırada sigara içip geleyim. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu patatesler kızarmaya başladı. Şimdi ben bunların içine biraz tuz atacağım. Şöyle. Biraz daha bir elimi tamam. Şöyle. Çayımız da hazır. Evet arkadaşlar, bu patates de oldu. Şunu şöyle menemenin yanına koyayım. Şimdi şu etrafı toparlayayım galiba, değil mi? Şurada ineklere at verdiğimiz şey var, çöp. Şu, bunun içine atacağım şimdi. Arkadaşlar kendime de az bir kola koydum. Ben bir de kola içeceğim. Şöyle koyayım. Bu Goa ile ne yaptın diye soracak olursanız, Goa ve şu yağ tenekesi benim e, tripodum oldu. Bana faydaları çok oldu yani. Onları da o şekilde kullandım. Yıkayan da şöyle koyayım dedim. Şu yağ tenekesiyle işimiz bitti galiba. Şöyle. Şunu da yıkayayım. Şöyle koyayım. Şuraları da şöyle çektik mi işimiz bitmiştir.
Evet arkadaşlar, bugünlük videoda bu kadar olsun. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere. Bay bay.